Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Brock'umuzu on kademe yapacağız arkadaşlar. Savaş topu oynayacağız. Hemen hazırımızı verelim. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir iki gündür video atamadım. O yüzden bugünkü biraz uzun bir video. Hemen şurada çıkalım. Evet, şuradakileri hemen alalım. Aldık hepsini. At. Bir golümüz şimdiden geldi arkadaşlar. Evet, attık. Onları da yok ettik. Ve attık. İkinci golümüzü attık ve Brock'umuz sekiz kademe oldu. Evet, hazırımızı verdik. O karşıdan ben, bunlar güçlü. Evet, şimdi ben diye ben öldürebilirim inşallah. Oo, yendi. Arkadaşlar bu arada yüz abone olmuşsunuz, çok teşekkürler. Şimdiki hedefimiz iki yüz abone. Lütfen abone, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Like atmasanız da olur arkadaşlar. Tek abone. Evet. At ya, niye atamayacaksan bana niye şeyimi kullandırıyor? Neyse arkadaşlar. Topu aldık. İnşallah atabiliriz. Atıyorum ya. Şu koltuk kaçırmasaydı onu atmıştık ikinci golümüzü. Neyse. Mandy, burada kim var? Oo. Hayır ya, onu öldürseydim var ya kahraman olurdum. Mandy'nin ultisi nereye gitti? Neyse. O Colt Colt Colt, aferin lan, at alana hadi at at at, aferin. Ve ikinci golümüzü attık. Uy, az kaldı, çok az kaldı arkadaşlar. Son iki maç galiba.
Ama bunlar bebek işi ya. Çok kolaylar. Arkadaşlar iyi izleyin nasıl gel nasıl ya toplu gelin ama ya toplu gelin, hepinizi yiyorum. Ya bir iki kişiyi ben öldürmüşüm. Ben mi attım lan golü? Yok, başkası. Evet, toplu geldiler, toplu geldiler, of be. Hop, açtım sana her yeri. Rama da attı ve kaç kupa olduk? dokuz dokuz kademe olduk ve bir maç kaldı. Arkadaşlar bir maç kaldı. Var arkadaşlar, bunlar senin kupan niye düşük demeyin. Bu yeni benim bu diğer hesabımdan yani. Sizden yeni hesap açmıştım hatırlarsanız. O bu işte. Ama şu Angelo bize atar bence. Neyse. O saldı. Atıyor. Atıyor ve attı. Attı arkadaşlar. Gel gel toplu toplu. Oh my god baby. Toplu gelin toplu. Golümüzü attık. Ve bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.